üç x, dört x, beş x. Adam lokantanın oraya atladı.
Ayak sesi mi var? Yo, biri burada. Bayıldı.
Ben bayıldım.
Tam lokantanın oraya atladı diyor ya.
Lan bir kişi oraya gitti lan.
Gebereceğim. Tam pompalıyla bir vurdu. Hayatı sorgulattı.
Bir adam vardı, gördün mü? Sana doğru geliyor.
Ben can basma derdindeyim. O onun arkadaşı.
Uy. Uy canıma bak. Uy.
Bir kişi daha var.
Mehmet kurtar beni. Ölüyüm ben, ölüyüm.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım. Bu bayıldı ama.
Evet. Benim öldürdüğüm direkt öldü.
Nasıl öldürülmez? Yani öldürülemez adam. Onun şeyini yaptım az önce.
Daha yeni bir canım acıdı. Kastı biraz.
Dört tane de şey aldım adamdan. Boost aldım. Şu an dokuz tane boostum var.
Kardeşim ver lan biraz.
Ver lan biraz. <laughs> Sen nerenin kibarısın, al. Aldığımın hepsini attım.
Eyvallah. Şuradan bir adam geliyor. Yolda. Hadi be. Son vuruş yapamadım. Bas bas bas.
Oğlum niye bekliyor? Gerçek mi o?
Bas.
Bence gerçek. Sağa kaçtı çünkü.
Geliyor. Yoldan geri geliyor.
Ezeceğim ezeceğim, dur dur.
He, ezersin. Kilimi çaldırma.
Ama loot'a konarım. Scar var bunda da. Al.
Haydi gidelim.
Kilimi çaldırmam diyor adama, ilk önce sıkan benim. Şey diyor yani, vatan haini. <laughs>
<laughs> Ben şu hangarda M on altı hissediyordum da neyse.
M on altı ise boş ver. Onun arkasına saklanıyor. Onu bilmiyorum. Bilmiyorum. Duruyorum şurada. Direkt girdim.
Smoke var mı smoke? Ben smoke at ben bakayım.
Smoke bayanlar kullanır. M iki yüz kırk dokuz geçiyorum.
Geç.
Oğlum ha, mermisi diyecektim de yok zaten bende. beş elli altı at kardeşim ya.
He atarım. Yok ki.
O... <laughs> Ya nasıl yok? Scar kullanmıyor musun sen? Araba geldi.
Araba geliyor.
Bayılttım birini.
Oha.
İkisini de aldım.
Lan arabadan çekil.
Yavaş lan, arabayı niye patlatıyorsun lan? Allah'ım. Dosta güven. Allah'ım yarabbim. Kit var mı kit? Kit at.
Var bir tane al.
Allah'ım ya. Adam öldü zaten hadi.
Oğlum dur.
İlk başta şey yapsan neyse diyeceğim.
<laughs> Çok heyecanlandım ama.
<laughs> Öldü daha arabaya sıkıyor.
<laughs> O değil de ben de ölseydim var ya.
Yani güzel söverdim yani.
Lan ya. Ara Aa, adam var adam var adam var. Adam.
Nerede?
Tepede.
Aha geldi.
Nerede?
Airdrop'un oraya gelecek sanırım. Bilmiyorum yani.
Bir tane şuradan içeyim ya. Gelen o mu ya?
Tepede.
Ayak sesi var. Aynen iki kişiler.
Bayılttım birine.
Birinde canı az ağacın orada. Dur bomba atayım oraya bir tane. Aa bombam yok. Lau. Ay kendimi smokladım. Neyse şaşırsın. E hadi ama öl.
Düşme.
Ağacın orada ölmüyor ya.
Bomba attı sana.
Allahu Ekber. Allah belanı, bombaya koşmuşum ben.
Öldü deme ikisi de.
Ölmedi ölmedi daha. Ağacın orada yaşıyor.
Bombam da yok ki kankam.
Kafanı çıkar. Tam molotof atacak. Koş koş koş.
Ya şunun üzerine çıkılmıyor mu?
Ağacı gördün mü sen?
Ağacı gördüm de adamı göremiyorum.
Tam arkasında. <laughs>
Gördüm ha, şu diğer ağaç. Tamam şimdi oldu.
Öldürdüm.
Helal.
Bu neydi kardeşim böyle ya?
<laughs> O değil de sen bomba attın dedi. Bomba attı dedin ya.
Hı hı, sen görmedin değil mi onu?
Attım. Yok gördüm. Şey yaptım da. Bomba arkaya gitmiş. Ben de arkaya koşuyorum. Bombanın üstüne koşuyorum. Aha. M dört yüz on altı.
Aynen onu diyecektim, sen de unuttum.
Aha. Allah Allah.
Attım.
Ha, arkaya inmiş.
Kötü yere atmışım.
Aa.
<laughs>
Ben sana atayım at.
Bomba atan sen şimdi dur. M K var.
Bombam yok ki atayım lan.
Tamam. Şu hatta kamuflajı da giyeyim. üç seviye set var. Patladıysa. I S O F P S düştü, adam geliyor. Nereden geliyor bilmiyorum da düştü.
Şehir. Çatıya çıkma özelliği hangisiydi? Ben çatıya çıkmak istiyorum.
Çat, çatıda ne yapacaksın ya? Durdurdun yerde.
Şu arabayı bir yana al hadi.
Çünkü adamlar gelecek şimdi diyor.
üç seviye set mi vardı?
Evet.
Drop da açık ya.
Arabanın üzerine çıkamıyorum ki.
Haydi gidelim. Boş ver, boş ver.
Dur dur çatıya çıkacağım dur. Ya I S O var ya.
Hadi be.
Hem kendin çıkamıyorsun hem beni düşürüyorsun. Tamam ben hani çıkamıyorum da neyse.
Tamam bekle bir.
Ha şöyle ya.
Ben de geliyorum.
on kişi kalmış I S O.
Şu an gelin bizi vurun diyorsun.
Aa, belki hani kamuflaj var ya, korkarlar, sıkamazlar. Böyle yatma yere, yatma, arkadan çık.
Kaçalım.
Kaçaman.
<laughs> Şu an sen yatmıyorsun. Kapalı değil mi?
En azından ben kaçabilirim. Adam senin kafana zabananak diye vurur. Zabananak.
<laughs> Nasıl bir vuruş teknik kardeşim. Hadi gel gidelim.
Geliyorum. Alanın ortasındayız. Kendimize güzel bir yer alak. Şu evler nasıl? I S O F P S ciddi. Bak bu sefer adam geliyor. Bir yerlerden çıkacak.
E, e, uçak geliyor be.
Bence şu
Ona da gidelim.
yerimiz tam alanın ortasındayız ya. Bence yerimiz güzel. Güzel. Aha adam geldi, araba. Önümdeki kayada durdular. Gidiyorlar.
Hani nerede nerede nerede?
yüz, yüz yirmi, yüz yirmi tarafında. Şurada bir yerdeydi.
I got supplies.
Oğlum o ne lan? Bir şey açıldı ekrana. Ben bunu nasıl kapatacağım? Hah, kapandı.
Niye açıldı?
Bilmiyorum, değişik değişik şeyler. Bunlar hala şeyde, şu bizim eski evin oradalar. Uy, drop'a gitmişler. Headshot at. Headshot mı attı adam? Canım gitti ya. Drop'un oradalar hacı.
Göremiyorum ki ya. Orada tamam da.
Senin yani.
Görüş. Ha. Arabayla geliyorlar herhalde geri. Gelirlerse iyi ama kaçıyorlar. Kim vurdu lan ona?
Zannetmiyorum. Başka birileri bastı. Buraya geldiler.
Aa.
Birini bayılttım.
Biri bayıldı.
Bastım yerde.
Tamam. Ha öbürü ölmedi o zaman.
Hayır.
Ben de öldürdün zannettim.
Diğeri kaçtı ya.
Tekrar geliyor herhalde.
Başka bir araba bu. Sanırım.
Durdu.
Bomba çekti. Sıkıntı yok.
Buraya geliyor herhalde.
Gelsin. Gelsin gelsin, hiç sıkıntı yok.
Bomba atıyor, bomba atıyor. Bomba attı, çekil.
Tut beni şurada.
Dur.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geldi. Kaç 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 kaç. Helal lan sana. Helal lan sana. Sen var ya.
Bir kişi daha geliyor. Dur hacı.
Bekle, ben önden gideyim. Sen adamsın sen.
Adamsın da şunda bir şey yapamam.
Sen adamsın.
Buna hiçbir şey yapamam.
Sen adamsın. Sen adamın kralısın. <laughs>
<laughs> Aa, biri gidiyor biri geliyor. Bir de mermi de bitti.
Hiç, hiç önemli bile değil yani. Sen adamsın, öyle söyle. <laughs> Allah'ım ya, tam komedi ya. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Beşinci mi oldu o? <laughs>
Olsun, bu videoluk. Videoluk bu.
Videonun başında sen adamsın. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya, kapatıyorum videoyu.
Lan ya.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenin, abone de olun. <laughs> Kapattım. Kapatamadım. Kapan. <laughs> Lan kapanmıyor.